Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubu ya. Bubu sizi çok özlemiş ama böyle evi pis olarak bekliyor. Ama Bubu azıcık temizlik yap. Gel. Balığın haline bak Bubu. Akvaryumu da pis bırakmışsın. Hadi bir tane çevirelim bakalım ne çıkacak. Elmas çıktı. 5 elmas geldi. 50 elmasımız oldu. Ya Bubu lavabo da akıtıyor. Tamam. Tuvaletin geldi değil mi? Sen tuvalete gitmek için neden beni bekliyorsun? Kendin gidebilirsin Bubu. Gel otur hadi gel. <laughs> Çok tatlı bir kedi ya Bubu. Çok şirin bir kedisin sen. Öyle böyle temizleyelim. <laughs> Ne kadar da mutlu oldu. Gel havluya da kurulayım seni şöyle birazcık. Tamam. Yemek yemeye mi gidelim? Acıktın mı sen? Nasıl da zıplıyor. Acıktın mı sen Bubu? <laughs> Yerinde duramıyor. Hadi yemek yemeye gidelim. Enerjini topla. Çok mu açsın? Tamam. Tamam bakalım dolabımızda ne var? Al ilk olarak bir bardak süt iç. Şeker yok. Karnı açken insan şeker yememeli. Önce yumurtanı ye. Peynirini ye. Bir tane de pizza ye. Yemeyeceğim mi pizza? Yedi. Limonatanı da iç. Bir tane de meyve ye. Şimdi şeker yiyebilirsin. Nerede şekerimiz? Al bakalım. Karnın doyduğuna göre şeker de yiyebilirsin. Aa, şeker bozuk muydu? Hasta oldu. Ya o şeker kötüydü değil mi? Yeme kötü kötü şekerleri yeme. Bak hasta oldun, ne olacak şimdi? Ne biçim benekler çıktı yüzünde. Gel bulalım hangi odadaymış orası. Burada değil. Bak burası işte. Of of. Ateşine bakın. Ateşi nasıl yüksek çıktı. Ah kıyamam ben sana. Al sana buz torbası. Alnına biraz buz koyduk ki ateşi düşsün diye. Şurubunu da içti. Gözleri nasıl kızarmış. Canım Bubu, canım canım.
İyi oldu mu gözlerin? İşte böyle şeker yerseniz hem karnınız ağrır hem başınız ağrır arkadaşlar. Yemeyin sakın şeker, pis pis şeker. Kulağındakiler ne öyle senin? Hey! Pis pis mikroplar doluşmuş kulağına. Şimdi ben onları patlattığım zaman sen çok mutlu olacaksın. İşte yok ettim o mikropları. Nasıl, iyi hissettin mi? Bubu bugün şekerden hasta oldu maalesef arkadaşlar. Al bir bardak su iç. Al. Bardağı da beraber yedi ya. Bak böyle böyle sonra karnın ağrıyor işte, biliyorsun değil mi Bubu? Oturdu oraya bak. Ne de şekersin sen. Kedini vişneli kek ile besle. Bakalım vişneli kekimiz var mı? Böyle bir görevimiz varmış. Heh, işte vişneli kek. Aç ağzını. E tamam, olmadı ama. Kaç kere besleyecektik acaba? Ben bakmadım ona. Biz görevi yaptık ama olmadı arkadaşlar. Bunun da uykusu gelmiş zaten. Bir markete bakalım, belki orada vişneli kek vardır. Vişneli kek. Az önceki vişneli kekti işte, üstünde vişne vardı. Ha bu mu acaba vişneli pasta? Bu vişneli kek, öbürü vişneli pasta. Karıştırmış olabilir misin Bubu? Kekle pastayı. Aç bakayım ağzını. Bak bu pasta, öbürü kek. Senin uykun gelmiş. Gel yatalım biraz uyuyalım hadi. Hadi bakalım, iyi uykular. Al yanına da kedini. Arkadaşlar siz de uyurken yanınıza bir oyuncak alıyor musunuz? Uyku arkadaşınız var mı yani? Bubu'nun rüyalarına daldık şu anda. Ay ay ay. Ay ay, düşüyordu az daha. Bubucuğum. Bugün biraz zor koşuyorsun sanki. Yavaşsın bugün. Neyse şimdi uykunu aldığın zaman enerji dolarsın. Ay yarım. Yarım ay çıkmış gökyüzünde. Hop. Hop. Ay ay ay. Fare gittikçe yaklaşıyor ve ben biraz korkuyorum bu yüzden. Çünkü bu kadar büyük fare biraz korkunç. Fareler normalde küçücük hayvanlar. Ama bu çok büyük. Arkada da uçan daire var, süpürgeli bir cadı var. Yıldızlar kayıyor.
Ayrıca Bubbu senin evlerin çatısında ne işin var? Ya düşersen oradan? Kim kurtaracak seni? Nasıl da patır patır koşuyor? Ya alttakiler uyanırsa, insanlar uyuyor. Güneş çıktı bu arada arkadaşlar, sabah oldu. Bak zıpladığın yerlerde insanlar uyanıyor işte. Ayıp değil mi? Niye rahatsız ediyorsun insanları? Bak her gittiğimiz apartmanda ışıklar yanıyor. Neyse bitmek üzere. Bak yukarıdaki çubuk dolmak üzere. Az kaldı fare. Yeneceğim seni. He, işte böyle gördünüz mü? 66.000 puanım oldu. Günaydın. Sabah oldu. Bu ne surat? Bu ne surat? Işığı mı kapatayım? Geri uyudu. Hayır kalk. <laughs> Kalkmak istemiyor yataktan, surata bakın. <laughs> Gel biraz oyun oynayalım da neşelen. Ay her yerde pis ya. Gel biraz gezintiye çıkalım. Hatta oyun oynayalım. Şey yapalım mı bugün? Diş bakımı yapalım bugün önce. Önce bir diş bakımımızı yapalım. Of. Az önce yemek yedi ya. Bütün pislikler dişlerinin arasında. Bu ya. Ağzı da ne biçim kokuyor. Yeşil yeşil kokular çıkıyor resmen ağzından. Arkadaşlar siz dişlerinizi fırçalamazsanız işte böyle olur. Ağzınızdan kokular da çıkar, dilinizde nokta noktalar da oluşur, sapsarı dişleriniz olur. Sonra ağzınızda mikroplar birikir. Siz her gün fırçalıyorsunuz değil mi? Günde 2 kere, bir sabah bir akşam. Yatmadan önce çünkü dişlerinizi fırçalamadan uyuduğunuzda ağzınızda mikroplar için yeterince güzel bir alan oluşmuş oluyor. Tam mikropların istediğine göre bir alan oluşmuş oluyor o zaman ağzınızda. Sadece alt dişlerine takacağım ben bunun taş. Bugün de böyle olsun. <laughs> Beğendin değil mi? Hadi gel devam edelim şimdi.
Şu arkadaki oyunu mu oynasak? Zaten oyun oynamak istiyordu. Ninja kedi. Ay. Tamam, daha dikkatli oynayacağım. Ay çok ince durduğum yer, ya düşersem? Daha incesi geldi sanki. Ha şöyle büyük büyük yerlerde duralım ya. Düşecektim az daha, ucu ucuna yetişti çubuk. Çok ince yerlerde durduğum zaman biraz korkuyorum. Ya kırılırsa suya düşersem? Ay alamadım o yıldızı. Geç zıpladım. Eyvah. Neyse 11 para kazandık. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Tekne nasıl hareket etti? Ne oldu? Neye sinirlendin? Neye kaşlarını çattın? Hadi balık tutalım bir tane. Sen balığı seversin. Belki mutlu eder seni bu. Ah, ıslık çalıyor. Yaşasın. Balık yakaladık. Hadi bir daha. Bir tane daha at oltayı. Nasıl mutlu oldu balığa? Çünkü kediler balığı çok seviyorlar. Hem balık gözlerimize çok sağlıklı, biliyor musunuz? Gözlerimizi iyileştirir. Hadi çek. Çek Bubu. Çek. O ne ya? Mikrop çıktı. Son bir tane daha deneyelim. Belki bir balık daha yakalarız. Hadi bakalım. Ay ay. Bir şey çekiyor oltayı. Balık mı yakaladık? Ne o? Çek bakayım, çek, çek, çek. Yok ya, denizi kirletmişler. Şu oyunu oynayalım da azıcık mutluluğu artsın. Balık nasıl kaçtı bizden bakın. <laughs> Küçük balıklar korkuyorlar çünkü küçücükler. İncilerimize bakın. Belki hazine bile bulabiliriz. Hazine bulamadan yakaladılar bizi.
Küçük balıklara bakın nasıl kaçıyorlar. <laughs> Ama çok derinlerde o yırtıcı balıklar var. Onlar bizi yakaladığı zaman oyun bitiyor. İşte yine peşimde, yine peşimde, yine peşimde. Nefesim bitiyor. Yukarı çıkmam lazım. Yakalayamadı beni. Onlar çok yukarı çıkamıyorlar arkadaşlar. Onlar suyun derinlerinde yaşayabiliyor sadece. O yüzden yukarıda daha rahatım. Kaplumbağa kardeş. Beni korusana o kötü balıklardan. Bak geliyor bak. Bak kaç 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 kaç. Oh, yakalamak üzereydi. Ama ben birazcık daha hızlıyım ama o kadar çoklar ki korkuyorum. Ya 11 para da buradan topladım. 11 para oradan, 11 para buradan. Yani 22 param oldu. Hadi evimize gidelim artık. Çık bakalım. Hadi yürü bakalım. Ah, ağaçtan kuşlar çıkıyor. Aa, gece oldu. O zaman bir tane havai fişek atalım. Ay çok güzeller. Her yerden atılıyor. Pembeli mavili çok güzel. Çok güzel. İksirlerin satıldığı yerleri de geçtik. Daha da gece oldu. Ay, ağaçtaki meyveleri toplayalım. Bunlarla harika jöle yapacağım ben. Gel bakayım. Kabaklar da var. Buradaki meyveleri de toplayalım. Yenisini ekeyim şuraya. Yaban mersini ekeyim, armut ekeyim. Hadi bakalım bu gece oldu artık eve. Sokaklarda gezmek yok gece gece. Arkadaşlar Bubu'yu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bubu artık dinlensin. Gece oldu çünkü. Fare git. Git fare, burası Bubu'nun evi. Bak ne kadar sinirlendirdin onu. Arkadaşlar videolarımı beğenin. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kim arıyor?